Herkese merhaba. 14 Ocak tarihinde Yengeç Burcu'nda bir dolunay yaşayacağız. Bugün öncelikle bu dolunayın detaylı etkilerini anlatacağım. Sonrasında da burçlara göre etkileri nelerdir tek tek paylaşacağım sizlerle sevgili dostlar. Ancak videoya geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Videoyu beğenirseniz de beğenmeyi ve dostlarınıza paylaşmayı da lütfen ihmal etmeyin. Uyarımızı geçelim ve hadi gelin bakalım 14 Ocak'ta Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek Dolunay'da bizleri neler bekliyor konuşalım. Öncelikle buna bir kurt dolunayı diyoruz değil mi? Neden? Çünkü kış mevsiminde tabii daha böyle eski çağları düşünürsek insanların doğadan çekildiği ve vahşi hayvanların daha çok aslında özellikle de kurtların doğaya hakim olduğu bir dönem. Ve böyle bir dolunay sırasında da kurt ulumaları haliyle her yeri kaplıyor. Bu yüzden kurt dolunayı deniyor. Ve tabii ki bu da Amerikalılardan gelen bir tabir açıkçası, onu da söylemiş olalım. Şimdi çok önemli bir dolunay, Marsiyen bir dolunay yaşayacağız. Çünkü dolunay sırasında yani dolunay ne demek? Ay ve güneş karşıtlığı demek. Ay dolunay sırasında Yengeç burcunda, Güneş de tam karşıt burcu olan Oğlak burcunda olacak. Ve ayın çok yakınında bir yerlerde de şu aralar, yani epey bir süredir <laughs> 6 Aralık'tan beridir retro durumda olan Mars'ımız var. Dolayısıyla Marsiyen bir dolunay diyebiliriz bu dolunaya. Şimdi Marsiyen dediğimizde tabii astrolojiyle ilgilenenler hemen böyle bir acabalar, soru işaretleri kafada böyle ürpertiler oluşmaya başlıyor. Çok da haksız sayılmazlar. Çünkü Mars'ın olduğu yerde biraz böyle tedirgin olmakta, korkmakta, heyecanlanmakta fayda var demektir. Özellikle de Mars Yengeç burcunu çok sevmiyor. Şimdi bu dolunay Yengeç burcu etkilerini çok gözle görünür bir hale getirecek. Yani aslında hangi burçta dolunay oluyorsa o burcun etkilerinin o sırada dünya üzerinde, ülkeler üzerinde, bireyler üzerinde çok yaygın, çok güçlü bir şekilde etki gösterdiğini söyleyebiliriz. Şimdi yengeç dediğimizde ne olacak? Yengeç bir kere duyguları anlatıyor. Bir kere vatanı anlatıyor. Bir kere evimizi, ailemizi, yuvamızı anlatıyor. Yaşam alanımızı anlatıyor. Köklerimizi anlatıyor, ata dedelerimizi anlatıyor. Hafızamızı anlatıyor. Her türlü gıda ihtiyacımızı anlatıyor ve tabii ki duygusal ihtiyaçlarımızı da anlatıyor. Aileyle olan bağlarımızı anlatıyor.
Daha böyle korumacı olduğumuz alanları anlatıyor. Hani aileyi korumak, kollamak, aynı şekilde vatanı korumak, kollamak ve milliyetçilik duygularını anlatıyor. Bu dönemde özellikle dünya üzerinde milliyetçilik duygularında bir yükselme gözlemleyebiliriz. Ülkeler arası olabilir veya ülkelerin kendi içinde daha böyle milliyetçi, daha korumacı tavırların çok ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Şimdi Mars tabii ki her türlü kesici, yanıcı, delici aleti anlatan, silahları anlatan da bir gezegen ve Yengeç de daha duyguları anlatan, şefkati anlatan, korumayı, kollamayı anlatan bir burcumuz. Şimdi ikisinin doğası aslında birbiriyle çok uyuşmuyor. Çünkü Mars harekete geçmek, hemen hızlı bir şekilde bir şeyleri yapmak, handle etmek, çözümlemek isteyen bir gezegen. Ama Yengeç daha temkinli, daha garantici, daha böyle oturaklı bir yerden konuları irdeleyen bir burcumuz. Dolayısıyla bu dönemde biraz böyle ajitasyon durumları da ön plana çıkabilir, özellikle bireysel hayatlarımızda. İşte ahlanıp vahlanmalar, işte ben şöyle yapacaktım da işte şu engel oldu da yapamadım da işte oraya gidecektim de tam gidecektim de şu oldu gibi. Hani biraz böyle olayları acite edici, bahanelere sarıldığımız, neden bir şeyleri başaramadığımızı kabullenmek yerine tam tersi başaramamızın altına bahaneler dizdiğimiz bir zaman dilimi olabilir açıkçası bu dönemde sevgili dostlar. Ve evet, tabii Yengeç Burcu başta midemizi anlatıyor sağlık konusu olarak ve Mars da Yengeç Burcu'nda ve geri gittiğine göre demek ki özellikle mide rahatsızlıkları, hazım sorunları, sindirim sistemiyle ilgili problemler de söz konusu olabilir. Bu dönemde yediğimize içtiğimize çok dikkat edelim ancak hani Mars Yengeç dediğimizde daha böyle psikolojik etkili bir hazım sorunu olabilir. Yaşadıklarımızı hazmedemeyebiliriz. Aile içinde bir haksızlığa uğrayabiliriz, bunu hazmedemeyebiliriz. Ülke içinde bir haksızlığa uğrayabiliriz, bunu hazmedemeyebiliriz. Dünya üzerinde bir haksızlığa uğrayabiliriz, bunu hazmedemeyebiliriz. Biraz böyle dediğim gibi psikolojik temelli hazım sorunlarını yaşayabileceğimiz bir döneme işaret ediyor bu dönem sevgili dostlar. Tabii ki bunun etkisi de fiziksel manada sindirim sorunları ve dediğim gibi mide problemlerine yol açabilir. Aman çok dikkatli olalım bu dönemde. Şimdi Yengeç Burcu'nun yücelim yöneticisi dediğimiz Jüpiter gezegenimiz de bu dönemde İkizler Burcu'nda olacak. Bu olaylar arasında kalacağımızı, ikilemli durumlar yaşayacağımızı, rahatlıkla karar veremeyeceğimizi, bir tarafta duygularımız, bir tarafta mantığımızın olacağını. Çünkü zaten Dolunay Yengeç Burcu'nda ama Güneş de o sırada Oğlak Burcu'nda. Mantığımız bir tarafta olacak, duygular bir tarafta olacak. Bu ikisi arasında bir çatışma yaşayabiliriz. Çok böyle bu dönemde açıkçası ne tarafa doğru yönleneceğimizi keşfedemeyebiliriz ve ikisini bir arada yürütmeye çalışabiliriz. Yani evet, mantıklı olan bu ama ben bunun içine biraz duygu katayım diyebiliriz. Ya da duygu bu tarafta var ama sadece duyguyla da olmuyor. Ben bunun içine biraz mantık katayım diyebiliriz. Dolayısıyla böyle bir şeyler çorba olabilir yaşamlarımızda Jüpiter'den kaynaklı. Bence böyle yapmamakta, belki birazcık beklemekte, 1-2 haftalık süreçte beklemekte fayda var diyebilirim sevgili dostlar. Yine dünya haritası üzerinde inceleme yaptığımda Dolunay haritasını özellikle Endonezya bölgesinde depremler ya da tsunami etkisi gözlemliyorum. İnşallah olmaz. Ancak özellikle o bölgeye işaret eden depremden de ziyade tsunami durumlarını söyleyebilirim sevgili dostlar. Şimdi evet, birazdan burçlara göre, yükselenlerinize göre nasıl etkiler vereceğini göstereceğim ama dediğim gibi biraz zorlayıcı bir dolunay. Zaten senenin ilk dolunayı, tam da kışın ortasına denk gelen bir dolunay. Şimdi kışın ortası aslında zorlayıcı bir alan ama burada bir yengeç dolunayı yaşıyoruz. Yani yengeç aslında daha duygusal, daha şefkatli bir burcumuz. Dolayısıyla biraz karman çorman olduğumuz, biraz böyle duygusal tarafla mantığımız arasında aşırı kaldığımız, olayları çözümleyemediğimiz ve demin de söylediğim gibi çözümlemek yerine olayları bahanelendirmeye çalıştığımız bir dönem olacak. Bence bunu yapmak yerine biraz bekleyelim. 1-2 hafta sonra her şey netleşecek diyebilirim sevgili dostlar. Evet, hadi gelin bakalım yükselenlerinize göre neler olabilir? Hepsini şöyle bir konuşalım. Koçlardan başlayalım. Bu arada bu yorumları yükselen burçlarınıza göre yapıyorum şu an. Yükselen koçların 4. evinde gerçekleşiyor Dolunay. 4. evde tam olarak ev, aile, yuva, yaşam alanı, ebeveynlerle ilgili bir alan. Dolayısıyla koçlar aileleriyle ilgili bazı problemler yaşayabilirler. Yaşadıkları evde sorunlar çıkabilir. Ne bileyim, evde bir su borusu patlayabilir. Özellikle sularla ilgili, mutfak, banyo ile ilgili işte yukarıdan su damlayabilir.
Veya işte su kaçağı olabilir, boru kırılabilir, musluk bozulabilir. Bu tarz şeyler söz konusu olabilir. Ya da aile içinde, geniş aile içinde duygusal bazı krizler yaşanabilir. Burada biraz böyle haklarının yenmesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Ya da ebeveynler tarafında özellikle anneyi işaret edebiliriz belki. Annelerinin sağlık sorunlarıyla ilgili ilgilenmek zorunda kalabilirler bu dönemde. İnşallah kötü bir şey olmaz diyelim. Ancak koçları bekleyen gündemler bunlar. Boğalara geçtiğimizde boğaların 3. evinde, yükselen boğaların 3. evinde bu dolunay. 3. ev yakın çevre, kardeşler, akrabaları anlatıyor. Zihnimizin nasıl çalıştığını anlatıyor. Kendimizi nasıl ifade ettiğimizi anlatıyor. Trafiği anlatıyor, seyahatleri anlatıyor. Öğrenmeyi anlatıyor. Boğalar için biraz aktif bir dönem söz konusu olabilir. Bu dönem özellikle Venüs, yani Boğa burcunun yönetici gezegeni Venüs de Balık burcunda. Aslında boğaların parasal açıdan şanslı oldukları bir dönem diyebilirim. Ancak 3. evde biraz böyle zihinleri çok karışabilir. Karar veremeyebilirler. Ve özellikle boğalar aslında daha mantıklı, daha garantici kararlar almayı sevebilirler. Ancak bu işte Yengeç dolunayı ve 3. evlerine denk geldiği için duygular bu sefer ağır basabilir ve böyle bir çorbaya dönüşebilir zihinleri <laughs> tabiri caizse. Dikkatli olsunlar, acele etmesinler. Venüs'ten çok güzel destek alıyor boğalar. Ben doğru yolu bulacaklarını düşünüyorum sevgili boğaların. Yükselen ikizlere geldiğimizde dolunay ikinci evlerinde gerçekleşecek. İkinci ev parayı anlatıyor tabii ki. Ne olabilir? Bu dönemde yeni bir para kazanç kapısı bulabilirler. Eğer çalışmıyorlarsa iş hayatına başlayabilirler. Ya da işte kazançlarını, maaşlarını, gelirlerini artırabilirler. Ya da yengeç tabii aileyi anlattığı için aileden de ciddi bir maddi destek de alabilirler bu dönemde açıkçası sevgili yükselen ikizler. Hazır Jüpiter'de yükselenlerinden geçerken zaten şans faktörü onların yanında. Yengeç dolunayıyla birlikte de bunu daha da büyük bir avantaja çevirebilirler. Öyle de olsun diyorum sevgili ikizler için. Evet, geldik yükselen yengeçlere. Yengeçlerin zaten tam da yükselenler üzerinde birinci evlerinde bir dolunay olacak. Önemli kararlar alacaklar. Ancak bu kararlar birazcık daha agresif kararlar, hatta biraz pasif agresif kararlar olabilir. Biraz böyle özellikle ilişkilere vurgu çok yapıyor yengeçler için. Boşanma kararı alabilirler, evlilik kararı alabilirler. Bir ilişkileri varsa bu ilişkiyi bitirme kararı alabilirler ama ilişkiler tarafında yeni bir başlangıç veya bir bitiş kararı söz konusu olabilir sevgili yükselen yengeçler için. Yengeçlere tavsiyem bu dönemde hiçbir şey için acele etmeyin, sinirlenmeyin, öfkenizi belli etmeyin.
Her zaman kararlarınızı her zaman her şekilde herkese aktarabilirsiniz. Unutmayın, sizler duygusal kişilersiniz biliyorum, ancak duygularınızın yoğunluğuyla öfkeniz biraz kontrolsüzce çıkabilir bu dönemde. O yüzden sabredin. Nasılsa her şeyin bir zamanı gelecektir. Zaman, tarih, olaylar size en uygun anı getirecektir önünüze. İşte o sırada aklınızdakini, planlarınızı hayata rahatlıkla geçirebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, yükselen aslanlar için biraz zorlayıcı bir dolunay. Aslanlar her zaman kazanamıyor maalesef. Sevgili yükselen aslanlar, 12. evinizde gerçekleşiyor bu dolunay. 12. ev kapalı bir alan. Bilinçaltını anlatıyor, iç dünyamızı anlatıyor, arkamızdan çevrilen gizli kapaklı işleri anlatıyor, psikolojik sağlığımızı anlatıyor açıkçası. Biraz böyle psikolojik anlamda zorlandığınız, hafif böyle minik bir depresif etkiler içinde olabildiğiniz bir dönem söz konusu olabilir. Özellikle geçmişe, anılara çok takılabilirsiniz. Yengeç çünkü anılardır, geçmiştir. Neden öyle yaptım, neden böyle yaptım, acaba orada ben mi haksızlık ettim yoksa bana mı haksızlık edildi gibi geçmişte bir muhasebeleşme içine girebilirsiniz. Gerek var mı? Her zaman geçmişte bir muhasebe yapmak bence faydalıdır. Önemli olan orada hatalarımızı fark etmek ya da bize yapılan haksızlıkları fark edip bir şekilde onları çözümleyip ondan sonra önümüze bakmak çok daha kaliteli bir yaşama bizi götürecektir sevgili aslanlar. Ancak bu dönem sakin kalın. Hayatta her şey bizim hayrımıza oluyordur. Bazen o an olayın içindeyken sanki kötülüğümüzeymiş gibi görünebilir. Ancak bütün bunlar bizim tekamül etmemiz açısından çok gereklidir. O yüzden bu süreci biraz sakin kalarak, biraz düşünerek, o geçmişi düşünme hüznüne, melankolisine biraz kendimizi bırakarak geçirmekte fayda var diyorum ve yükselen başaklara geçiyorum. Yükselen başaklar bence sizin için çok da kötü bir alanda değil bu dolunay. Çünkü 11. evinizde gerçekleşecek. 11. ev geleceğe dair hedeflerimizi anlatıyor, sosyal çevremizi anlatıyor. Kalabalıklar, gruplar, dernekler, vakıflar, yardım kuruluşları, siyasi partiler, kulüpler, buraları anlatıyor. Demek ki bu dönemde biraz sosyal olmak isteyebilirsiniz, ön plana çıkmak isteyebilirsiniz. Daha böyle canlı, heyecanlı, kalabalık yaşamak isteyebilirsiniz. Fakat unutmayın ki Mars da burada retro. Demek ki bu tarz çevrelerde şöyle diyebilirim, hani biraz önünüz kesilebilir.
Siz tam böyle parlayacaksınızdır, tam kendinizi göstereceksinizdir. Pat bir yerden bir engelle karşılaşabilirsiniz. O yüzden acele etmeyin. Böyle bir engelle karşılaşırsanız da hemen karalar bağlamayın. Hayatta unutmayın ki her şey bizim hayrımız için gerçekleşiyor. Kısa bir süreliğine belki zorlanabileceksiniz ama ondan sonra bu durumu kesinlikle kolaylıkla çözümleyeceksiniz sevgili Başaklar. Evet, yükselen teraziler, terazilerin 10. evinde gerçekleşiyor Yengeç Dolunayı. 10. ev kariyer hayatımızı anlatıyor, toplumsal statümüzü anlatıyor ve orada Marsiyen bir dolunay var. Teraziler böyle bir iş bırakma şeyinde, nasıl diyelim, meylindeler. Öyle bir işi bıraksam mı, işimi değiştirsem mi, başka bir işe geçsem mi, kendi işimi kursam mı gibi kafalarında bir sürü yepyeni deli fikirler var. Birçok yükselen terazinin bu dönemde iş bırakacağını da veya iş değişikliği yaşayacağını da söyleyebilirim. Özellikle buradaki Mars biraz böyle size tükenmişlik hissi verebilir mevcut iş yerinize dair. Ve Dolunay'da artık böyle sabrettiğiniz uzunca bir süredir iş yerinde mutsuz olmanıza rağmen tahammül ettiğiniz ama size hizmet etmeyen durumları artık ortadan kaldırmak isteyeceğinizi bize gösteriyor. Sizin için hayırlı olsun diyorum sevgili yükselen teraziler. Umarım istediğiniz gibi daha çok kazandığınız, kendinizi daha başarılı hissettiğiniz yepyeni bir işe geçiş yaparsınız. Evet, akreplere geldiğimde akrepler için 9. ev alanında gerçekleşiyor bu dolunay. 9. ev yüksek öğrenimi anlatıyor, uzakları anlatıyor, yurt dışını anlatıyor, yabancıları anlatıyor. Sevgili akrepler biraz böyle acaba yarım bıraktığım yüksek öğrenim hayatımı geri dönsem mi? Çünkü orada bir Mars retrosu var. Ya da işte yurt dışından gelmiştim, gitmiştim, tekrar eski halime çevirsem mi gibi durumlar var. Akrepler biraz böyle bir geçmişe dönüş eğilimindeler açıkçası bu dönemde sevgili dostlar. Ve özellikle yarım bıraktıkları bir eğitim hayatına dönüş yapabilirler, onu tamamlayabilirler. Bu bence güzel bir etki açıkçası. Ve akreplerin aynı zamanda önümüzdeki dönemde özellikle belki bir şehir değişikliği ya da yurt dışı, yani ülke değişikliği planları da hayata geçebilir kolaylıkla. Şimdiden hayırlı olsun diyorum sevgili akreplere.
Yükselen yaylar için biraz zorlayıcı bir alanda bu dolunay. Çünkü 8. evlerinde gerçekleşiyor. 8. ev krizler, travmalar, ortaklı paraları anlatıyor. Bankalar, krediler, vergiler vesaire. Yükselen yaylar çok dikkatli olun. Ödemediğiniz bir borçla karşılaşabilirsiniz. Ortaklı bir para varsa, bir miras durumu varsa bunun tam bölüşümüyle ilgili bazı aile içinde özellikle, çünkü yengeç, aile, Mars problem ve retro demek ki problemler çıkabilir. Aman dikkatli olalım. Vergilerinizi bir kontrol edin ve vergilerinizi ödeyin. Kredilerinizi aksatmayın bu dönemde, eğer kredi borcunuz varsa, kredi kartı ödemeniz varsa aksatmayın. Sizler için birazcık dikkat etmeniz gereken tehlikeli bir alanı anlatıyor. Evet, yükselen oğlaklara geldiğimizde oğlakların 7. evinde gerçekleşecek dolunay. Şimdi dolunaylar aslında bir dönemin tamamlanması anlamına da geliyor. Oğlakların da 7. evinde, yani ilişkiler ve evlilikler evinde gerçekleşiyor. İlişkisinde, evliliğinde problem olan bir oğlak varsa bu dönemde yani çok büyük bir oranda boşanabilir. Onu söyleyelim. Artık o ilişki, o evlilik kendisine hizmet etmiyordur. Sadece kağıt üzerinde sürüyordur. Bu şekilde de bu ilişki ya da bu evlilik bitebilir. Yeni bir başlangıç, yani yalnızsanız eğer yeni bir başlangıç için çok uygun bir dönem değil bence. Çünkü Mars retro, Mars Oğlak Burcu'nda yücelim yöneticisi. Hani Merkür tamam okey ileri harekette retro değil ama hani özellikle Oğlak, Koç ve Akrepler için yeni başlangıçları çok önermediğim bir dönem bu dönem. Ancak tabii ki kaderin önünde durmamız da imkansızdır. O yüzden her şey sizin en yüksek hayrınıza olsun diyorum sevgili oğlaklar ve yükselen kovalara geçiyorum. Sevgili yükselen kovalar, Yengeç dolunayı 6. evinizde gerçekleşecek. 6. ev sağlık konularına işaret ediyor en başta. Daha sonrasında mesleki konular, günlük rutinlerimizi anlatıyor. Sağlığınıza çok dikkat edin. Özellikle tansiyon problemleri, mide problemleri, stres gibi konulara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii ki sadece yengeç konuları değil, varsa kronik problemleriniz, öteden beridir sizinle yaşayan sağlık sorunlarınız varsa onlarla ilgili de belki bir tekrar doktora gitmeniz, görünmeniz söz konusu olabilir. Sizin için faydalı da olabilir sevgili kovalar. Kovalar zaten şöyle Aralık'tan beridir bayağıdır sağlık sorunlarıyla uğraşıyorlar. Özellikle Mars Aslan Burcu'nda retroyken de kovaları birazcık vurdu. Bu yengeç dolunayı ve Mars yengeçte retroyken kovaların iyice dikkat etmesi gerekiyor. Çok çalıştığınız, çok yorulduğunuz, Biraz iş anlamında çok gaza bastığınız bir dönem biliyorum. Birçok şeyi aynı anda yapmaya çalışıyorsunuz ama birazcık yavaşlatın ve keyfinize bakın. Yoksa çok kötü <laughs> olabilir sizler için, çok yorulabilirsiniz. Biraz böyle tempoyu düzenli hale getirmenize fayda var. Ve yükselen balıklar. Yükselen balıkların 5. evinde gerçekleşecek bu dolunay. 5. ev tabii çocuk evi en bilinen anlamıyla. Ama aşk, ilişkiler, flörtleri ve riskli yatırımları da anlatıyor. Sevgili yükselen balıklar, bu dönemde özellikle riskli yatırımlardan uzak durmanızı tavsiye ederim ben size. Borsadır, kriptodur işte. Çok dikkatli olun eğer bu tarz konularla ilgileniyorsanız. Ve tabii ki 5. ev çocuk evi, yengeç, anne olmak, baba olmak, ebeveynlik duygularını körükleyen, coşturan bir dolunay olacak. Ama burada bir Mars retrosu var. Ne olabilir? Şimdi bu iki türlü çalışabilir. Biri olumlu, biri olumsuz. İkisini de söyleyeceğim. Umarım sizler için olumlu olan gerçekleşir. Mars retrosu yengeç dolunayı ile birlikte belki bir tedavi sonucu hamilelik durumu söz konusu olabilir veya işte artık doğuma doğru gelmişsinizdir ve doğum gerçekleşebilir. Ancak Mars retrosu eğer hani bebekte bir problem varsa veya hamile kalmakla ilgili sorunlar yaşıyorsanız orada ufak problemler yaşatabilir size. İnşallah olmaz. İnşallah buradaki Mars, çünkü Mars birazcık böyle ameliyatları, operasyonları da anlatan bir gezegen ve yengeçte annelikle ilgili operasyonlar diyebiliriz. Hani o istediğiniz çocuk için bir operasyon sonucu, atıyorum tüp bebek de bir operasyon sonuçta. Operasyon sonucu istediğiniz o hamilelik haberini alırsınız bu dönemde. Yani dediğim gibi iki türlü çalışır. Umarım sizler için bu olumlu olan gerçekleşir sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, önemli bir dolunaya doğru ilerliyoruz. Lütfen herkes dikkatli olsun, sakin olsun, moralleri bozmasın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.